Şimdi Antalya'dan bir soru gelmiş.
Hı hı.
Ee, Antalya Demre'den e, söylemişler sorularını. Kaolin kili gördüğüm kadarıyla üstten yapıldığında demiş leke yapıyor. Pazarda ilaç lekesi diye domatesin satılması zor olur. Ne yapmak gerekiyor diye bir soru gelmiş.
Şimdi şöyle, domateste e, kaolin kili o sanayi kilinden bahsediyor.
Hmm.
Bizim ürünümüz e, demin bahsettik çok ince mikronize olduğu için ilk atımında o beyazlığı görür fakat bitki bunu meyve dahil emer ve üzerinde şeffaf bir tabaka oluşur. Aynı zamanda ihracat kalitesini de arttırır.
Hı hı.
İhracat kalitesini de arttırır. Hatta bunun aksine yurt dışına gönderilenler, örneğin Malatya'daki bir arkadaşımız, farklı bir arkadaşımız, ürünlerimiz kapıdan dönüyor diyor. Çünkü yoğun ilaç ilaç iç pazarda tüketiliyor ama dönüyor.
Evet, evet,
Hatta şunu da söyleyeyim o arkadaşa, soğuk hava depoları bu kaolin kilini raf ömrünü uzatmak için kullanıyor. Bizim iki mikron ürünümüzü denediğinde görecek ki leke falan bırakmayacak.
evet.